Merhaba gençler. Hatırlayacağınız üzere geçen dersimizde Atatürk dönemi dış politikasını konuşmuştuk. Şimdi bu konuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bu girişimlerin amacı değildir? Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz otuz yedi yılları arasında Balkan Antantı'na ve Sadabat Paktı'na öncülük etmişlerdir. Hatırlayacağınız üzere Balkan Antantı'nda Batı komşularımızla Batı sınırımızı güvence altına almak için imzalamıştık. Sadabat Paktı'nı ise Doğu komşularımızla Doğu sınırlarımızı güvence altına almak için imzalamıştık. Hangisi bu girişimlerin amacı değildir diyor sorumuz. Sınırların güvenliğini sağlamak, evet olabilir. Yurtta barış, dünyada barış ilkesine uymak, tabii ki olabilir. Komşu devletlerin dostluğunu kazanmak olabilir. Devletler arası güç birliği kurmak olabilir. Komşu devletler arasındaki anlaşmazlıklara çözüm bulmak. Biliyorsunuz bizim dış politika ilkelerimizde başka bir devletin ne iç işlerine ne dış işlerine karışmak yok. Dolayısıyla komşu devletler arasındaki anlaşmazlıklara çözüm bulmak amacımız değil. Yukarıda sözü edilen dönemin koşulları göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin bu isteğinde haklı olduğuna bir kanıt olacak? Bakalım. Türkiye Lozan Antlaşması'nı imzalamış olan devletlere bin dokuz yüz otuz altı yılında bir nota vererek Avrupa'da gelişen buhranların boğazların güvenliği için verilmiş olan kolektif garantiyi artık işlemez hale getirdiğini belirtmiş. Boğazların güvenliği ve egemenlik haklarının korunması için bu sözleşmenin değiştirilmesini istemiş. Hemen hatırlayalım. Biz Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ni hangi olaylardan sonra hızlandırdık, ortaya çıkardık? Tabii ki Almanya ve İtalya gibi saldırgan politika güden devletlerin ortaya çıkmasıyla, değil mi? Dolayısıyla şıklarda bu cevabımızı arayalım. Dünya uluslarının giderek belli bloklarda toplanmaya başlaması değil. Milletler Cemiyeti'nin uluslararası sorunların çözümünde etkisiz kalması değil. Almanya ve İtalya'nın saldırgan bir tutum içine girmeleri evet. Dünyanın önemli bir ekonomik bunalıma girmesi değil. Yabancı ülkelerin boğazlar statüsünün değiştirilmesi için çaba göstermeleri hiç değil. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Bir başka sorumuz diyor ki Atatürk bu sözleriyle hangi ülkelerin politikalarını eleştirmektedir? Atatürk bin dokuz yüz otuz beş yılındaki bir konuşmasında savaşın ağırlığını göz önüne almayan bazı samimiyetten yoksun önderler saldırının araçları olmuşlardır. Denetimleri altındaki uluslara ulusçuluğu ve geleneği yanlış bir biçimde göstererek ve kötüye kullanarak onları aldatmıştır diyor. Burada kimin kulaklarını çınlatıyor sizce? Tabii ki Almanya'da saldırgan tutumlarıyla bildiğimiz Hitler ve İtalya'da da Mussolini. Mussolini'den bahsetmiştim hatırlarsanız dersi anlatırken ne kadar savaş yanlısı bir adam olduğunu, savaşı öven cümleleri olduğunu. Dolayısıyla cevabımız Almanya ve İtalya. Devam edelim. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz otuz ikide Milletler Cemiyeti'ne, bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Paktı'na, bin dokuz yüz otuz yedide Sadabat Paktı'na üye olmuş. Bu bilgilere dayanarak Türkiye'nin dış ülkeler arasındaki saygınlığı artmış mıdır? Evet. Türkiye'de iç güvenliği tehdit eden sorunlar vardır. Şimdi biz bu anlaşmaları iç güvenlik sorunundan dolayı mı yoksa dış güvenlik sorunundan dolayı mı yaptık? E, dolayısıyla bunu almayacağız değil mi? Dış güvenlikten dolayı yaptık. Türkiye dünya barışına katkıda bulunmuştur. Doğru. Türkiye dış güvenliğini sağlamada çok zorlanmıştır. Hayır, hiç de zorlanmadı. Bu anlaşmaların hepsinde de öncü devlet konumundaydı biliyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız bir üç olarak ortaya çıkıyor. Bir başka sorumuz, Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin hükümlerinden hangileri Türkiye'nin dünya devletleri arasındaki saygınlığının daha da arttığını gösterir diyor bize. Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması ve görevinin Türk tarafına geçmesi tabii ki bizim e, saygınlığımızı arttırır. Yabancı savaş gemilerinin boğazlardan geçişinin sınırlandırılarak Türkiye'nin denetimine bırakılması, bu da saygınlığımızı arttırır. Yabancı devletlere ait ticaret gemilerinin her iki yönde boğazlardan geçişinin serbest olması, bu durum bizim e, saygınlığımızı arttıracak nitelikte değil. Dolayısıyla onu almıyoruz. bir ve iki. Atatürk, devletin dış politikasını yönlendirmede aşağıdakilerden hangisini temel almıştır? Hemen hatırlayalım. Biz içeride ve dışarıda kesinlikle bağımsız olmak isteyen ve ne iç meselesine ne dış meselesine hiçbir farklı devleti karıştırmak istemeyen bir de, devlet olarak kurulduk. Dolayısıyla burada dış politikamızı ilgilendiren temel ilke bağımsızlıktır. Hatay'ın anavatana katılmasında aşağıdakilerden hangisi doğrudan etkili olmamıştır diyor. Hani etkisi olmuş olabilir ama doğrudan olmamıştır. Nüfusunun çoğunluğunun Türklerden oluşması kesinlikle doğrudan olmuştur. Fransa'nın bu iş için savaşı göze almaması olabilir. Türk dış politikasının başarısı kesinlikle. Hatay'ın o sırada bağımsız bir devlet olması olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Arkadaşlar, Hatay'ın anavatana alınmasıyla İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasının bir ilgisi yok. Tamam, Fransa neticede İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma kıpırtıları sebebiyle Suriye'nin mandaterliğini bıraktı. Belki süreç, Hatay'ın anavatana dahil olma süreci buradan sonra hızlandı. Ama bu doğrudana girmez. Bu doğrudan sorusu. Dolayısıyla dolaylı yoldan kabul edebiliriz İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasını ama doğrudan dediği için almayacağız.
Aşağıdaki dönemlerin hangisinde misak-ı milli ilkelerine uygun anlaşmalar yapılmıştır? Ee, şimdi burada Musul'u almayacağız. Musul uygun bir anlaşma değildi. Ee, Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Hatay'ın anavatana girişini hatırlayacağız. Dolayısıyla e, birisi bin dokuz yüz otuz yedi, birisi bin dokuz yüz otuz dokuz. Dolayısıyla Adana şıkkı karşımıza çıkıyor. Avrupa'da savaş belirtilerinin artması ve Akdeniz'de güvenliğin bozulması karşısında Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz altı yılında aldığı önlem aşağıdakilerden hangisidir? E, bu yılda tek bir önlem var zaten ama olsun, yine hepsini okuyalım. Boğazlar statüsünü ilgili devletlerle yeniden düzenlemek bin dokuz yüz otuz yedi yılında Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile yapacağız. Sovyetlerle saldırmazlık anlaşması yapmak, Milletler Cemiyeti'ne üye olmak, Balkan Antantı'nı kurmak, bunu da bin dokuz yüz otuz dört yılında yapıyoruz ve Sadabat Paktı'na üye olmak, bunu da bin dokuz yüz otuz altı yılında yapıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak ama burada A, D ve E şıkları yukarıda belirtilen, yani Akdeniz'de güvenliğin bozulmasına karşı aldığımız önlemlerdendir. Ancak yıl belirttiği için sadece bu yıla Sadabat Paktı'nı alabiliriz. Lozan Barış Antlaşması'ndan sonra Türk hükümeti aşağıdakilerden hangisini bir iç sorun saydığı için yabancı devletlerle görüşmeyi reddetmiştir diyor sorumuz. E, tabii ki biz biliyoruz arkadaşlar, e, yabancı okullar sorunu hatırlayacağınız üzere e, bazı okullar Türkiye'nin denetimine girmek istememişlerdi ve Fransa birlikte çözelim dedi. Biz hayır, bu konu bizim iç meselemizdir dedik. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri için bir sorun olmamıştır diyor. Türk-Yunan ilişkileri biliyorsunuz oldu bin dokuz yüz otuz yılında mübadele ve daha da birçok konu daha sonrakilerde değil mi? Kıbrıs sorununa kadar düşünün. Birçok konu var. Boğazlar sorunu evet bin dokuz yüz otuz yedide çözüldü Türk hükümetleri için. Yani Cumhuriyet sonrası hükümetler için. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti diyor neticede bir sorun olmuştur. Kapitülasyonlar Lozan'da çözüldüğü için Lozan'da Cumhuriyet öncesi, dolayısıyla Cumhuriyet sonrasında bir sorun teşkil etmez. Hatay sorunu tabii ki o da bin dokuz yüz otuz dokuzda çözüldüğü için olur. Türkiye-Irak sınırı bin dokuz yüz yirmi altıda çözüldüğü için o da Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri için bir sorun olur. Demek ki cevabımız kapitülasyonlar. Bir diğer sorumuz, Türkiye'nin Musul'u geri almaya çalışması karşısında İngiltere'nin gösterdiği tepkilerden biri aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Türklere karşı Yunanlıları destekleme, Türklere karşı Araplarla işbirliği yapma, Şeyh Said ayaklanmasını çıkarma, Kıbrıs'ı işgal etme, Menemen olayını çıkarma. Burada Menemen olayının verilmesinin nedeni Şeyh Said olayıyla karıştırmanız istenmiş. Ancak biz biliyoruz ki Musul meselesi döneminde Şeyh Said ayaklanması çıkmıştı ve İngilizler bu ayaklanmayı desteklemişlerdi. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
Atatürk döneminde Türkiye Cumhuriyeti'nin dış siyasetinde aşağıdakilerden hangisi önemli bir sorun olmamıştır? Nüfus değişimi oluyor Yunanistan'la. Irak sınırı ve Musul oluyor İngiltere ile. Milletler Cemiyeti'ne üye olma, Boğazlar Komisyonu'nun kaldırılması yine Milletler Cemiyeti ile görüştüğümüz bir konu. Hatay'ın anavatana katılması, bu da yine Milletler Cemiyeti ile görüştüğümüz bir konu. Hangisinde bir sorun yaşamadık arkadaşlar? Milletler Cemiyeti'ne üye olma, değil mi? Burada e, biz başvurmadık bile, onlar bizi davet ettiler. Çok rahatlıkla üye olarak kabul edildik. Dolayısıyla bir sorun teşkil etmez. Aşağıdakilerden hangisiyle ilgili sorunların çözümü diğerlerinden sonra gerçekleşmiştir? Yani yine bir kronoloji sorusu aslında. Hatay sorunu otuz dokuzda çözüldü biliyorsunuz. Boğazlar otuz yedi. Ee, Doğu sınırı e, nereyi kastediyor? İran'ı, Kars Antlaşması'nı kastediyor. Zaten Lozan'la e, çözülen bir konu. Ege Adaları Lozan'la çözüldü. Yabancı okullar yine Lozan'la çözüldü ama otuzda da yine bir sıkıntı çıktı. Dolayısıyla Hatay sorunu içlerinden en geç çözülen. bin dokuz yüz otuz yılından sonra Türkiye'nin Yunanistan'la geliştirdiği dostluk ilişkileri aşağıdakilerden hangisine ortam hazırlamıştır diyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin yapılmasına, Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmasına, Hatay'ın Türkiye Cumhuriyeti sınırları içine alınmasına, Sadabat Paktı'nın kurulmasına, Balkan Antantı'nın kurulmasına. Biz Yunanistan'la bin dokuz yüz otuz yılından sonra ne yaptık arkadaşlar? bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı'nı kurduk değil mi? Dolayısıyla cevabımız Edirne. Aşağıdaki devletlerden hangisinin izlediği dış politikanın güvensizlik yaratması Balkan Antantı'nın kurulmasının nedenlerinden biri olmuştur diyor. Hatırlayalım, kimin saldırgan politikalarıydı bizi buna iten? Tabii ki İtalya. Lozan Barış Görüşmelerinde ele alınan aşağıdaki sorunlardan hangisi bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması ile çözülmüştür? E, gençler biliyorsunuz Atatürk dönemi dış politikasında neredeyse bahsettiğim bütün anlaşmalar e, Ankara Antlaşması adıyla anılıyor. Yani Hatay'ın anavatana girişinden tutun, işte burada e, Musul'un e, kaybının anlaşması olan Ankara Antlaşması. E, bu yüzden tarihlerini bilmek zorundayız bu Ankara Antlaşmalarını, birbirlerinden öyle ayırt edeceğiz. Burada bahsedilen Ankara Antlaşması Musul sorunuyla ilgili olan. Şıklarımıza bakalım. Savaş tazminatı, Türkiye-Yunanistan sınırı, devlet borçları, Türk ve Rum ahalinin değiş tokuşu, Türkiye-Irak sınırı. Tabii ki Musul, Türkiye-Irak sınırını teşkil ediyor. Cevabımız E.
Balkan Antantı aşağıdaki gelişmelerin hangisine fiilen sona ermiştir? Yine hatırlayacağınız üzere hem Balkan Antantı hem Sadabat Paktı İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla birlikte sona ermiştir. Sorunlarından hangileri bin dokuz yüz otuz altı otuz dokuz yılları arasında yapılan anlaşmalarla Türkiye Cumhuriyeti yararına çözülmüştür? Bakalım. Batı Trakya, Hatay, Musul, Boğazlar, Ege Adaları. Zaten burada arkadaşlar Batı Trakya, Musul ve Ege Adaları bizim lehimize çözülen e, sorunlar değiller. E, bunları dışarıda bıraktığımız zaman geriye Hatay ve Musul, e, Boğazlar kalıyor, özür dilerim. Hatay ve Boğazlar'da otuz altı ve otuz dokuz yılları arasında bizim yararımıza çözülen sorunlardır. Türkiye Cumhuriyeti konularından hangilerini iç sorun sayarak uluslararası düzeyde görüşmeyi reddetmiştir? Hatırlayacağınız üzere az önce de aynen bu konuda bir soru çözdük. Demek ki Ö S Y M eski soruları bir beş on yıl içinde yeniden değerlendirebiliyor. Yabancı okullardaki eğitim öğretim, tabii ki cevabımız bu ama diğer şıkları da okuyalım. Hatay Cumhuriyeti'nin kurulması, Boğazların yönetimi, Musul'un misak-ı milli sınırlar içinde kalması. Zaten iki, üç ve dört bir dış sorun. Hangisi bunların iç sorun derseniz sadece bir. Teşekkür ediyorum. Şimdilik çözeceğimiz sorular bunlar. Bir kere daha isterseniz sessize alarak tekrar bakabilirsiniz sorulara. İyice yerleşmesi bakımından. Konuyu tekrar edip kendi kaynaklarınızdan tekrar tekrar soru çözerseniz de iyice bu konu yerleşecektir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.